Arkadaşlar yine kanal duyurusu yapacağız. Boş verin sesleri. Şimdi kanalımıza ilk önce hemen abone ola tıklayıp abone olabilirsiniz. İlk önce bir de bu böyle oyun videoları çekmiyor. Bu Minecraft ne işte ne bileyim Agario ne. İşte şey videolar çekmiyor. Öyle kendi bir tane alanımız var. Kendi satın aldığımız alan var. Başka kimse giremiyor. Tek orada çekebiliyoruz. Ama alandan çıkıp başka yerlere de yapabiliriz. Başka yerlere de gidebiliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hatta direkt benim kanalıma girip abone olun lütfen. Kırmayın. Abone ol, tamam mı? Cız yaparım bak, abone ol.